Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Asel'e çok güzel kelebek bir kız bebek aldım. Ömer Asil'e de üç D çiftlik puzzle aldım. Şimdi götürüp vereceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Hadi birlikte bakalım. İşte oyuncaklar burada. Asel, Ömer Asil. Ben size bir hediye aldım. Asel, bu sana. Bu sana. Ay çok güzel. Beğendin mi?
Evet.
Beğendin mi? Hayır, bayıldı. Ömer Asil, bu sana. Bak çiftlik puzzle. Hadi gel. Evet. Ömer Asil. Ömer Asil. Hadi gel şimdi bunu yapalım. Şimdi bunu kuralım. Arkadaşlar biz şimdi bu puzzle'ımızı yapalım. Oyuncak çiftliğimizi kuralım. Ondan sonra videoya geri devam edelim. Arkadaşlar puzzle'ımız bitti. Puzzle'ımızda çiftçi bir kız bir de erkek var. Tavuk var. Tavşan, tavşanımız var. Ondan sonra kaplumbağamız var. Horozumuz var. Gülümüz var saksının içinde. Havuçlarımız var. Elma ağacımız var. Ondan sonra ayçiçek çiçeklerimiz var. Ayçiçeklerimiz. Ee, koyunumuz var, ineğimiz var, atımız var ve şimdi ha bu bu da değirmenimiz. Burada da değirmenimiz var. Ay arkadaşlar baksanıza ev çok güzel. Camında çiçekler var. Çok güzel gerçekten. Bu da ahır oluyor. Ahırımız. Şimdi buraya da, burası niye boş derseniz, buraya tohum ekeceğiz. Evet. Ömer Asil. Ömer Asil. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel şimdi. Gel şimdi tohum. İlk önce, ilk önce toprak koyacağız. Ömer Asil gel. Toprak, birazcık toprak koyacağız. Üstüne tohum. Ay pardon. Biraz, öncelikle biraz toprak koyacağız. Sonra üstüne tohum koyacağız. Ömer Asil.
Ne?
Gel. Gel oğlum. Otur.
Ne oldu?
Otur anneciğim. Otur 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 otur. Ömoş'um.
Ne?
Toprak koy oğlum şimdi. Bak şurası var ya.
Şurası.
Evet anneciğim orası.
Şurada.
Dök. Dök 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 dök. Tamam yeter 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 yeter. Şimdi yeter, hepsini dökme. Hepsini dökme. Tamam. Şimdi to- tohumları koy. Düzelt onu. Düzelt eline. Asel onların hepsini koy aşkım. Şeyin içine koy. Heh, heh, heh. Koyun. Tamam.
Koy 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 anneciğim. Yay, iyice yay. Hı.
Anne baba.
Tamam aşkım.
Hep, hep ne oldu yere doğurdun mu?
Evet. Ömer Asil otur. Ha Asel yay kızım. Yay sen. Yay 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 yay. Ha. Şöyle. Şunları da al. Şunları da al böyle içine koy.
Baba bak gidecek.
Koyalım böyle.
Bak anne kapı yaptım.
Çok güzel olmuş.
Ben ediyorum bunları.
Tamam. Şunları da al içine koy. Ömer Asil kaçtı. Asel yapıyor. Koy içine. Aşkım şu kenarları da al. Hı, şuraları da al içine koy.
Ah elime battı.
Bakın batmaz kız, toprak.
Ama şurası.
<gasps> Aa, çitler batabilir.
Bir de
Arkadaşlar çitler Asel'in eline batmış.
bir de böyle yaparken buradan böyle oldu.
Evet.
Kedicik.
Bir, şu kenarları iyice al anneciğim, topraklarını koy içine.
Yeter aşkım.
Al al.
Ah. Hemen bak.
Anneciğim bak burada, burada tohumlarımız var arkadaşlar. Bu tohumları ekecek şimdi Asel.
Yok bunları Ömer diksin.
Bak elim geliyor. Tamam Asel şimdi tohumları ek anneciğim.
Aşağıda az. Tamam. Açık mı?
Böyle parmağınla toprağın içine doğru itele.
Nereye? Az. Bu, bu buraya biraz delik mi açıyorum?
Evet.
Aşağıda.
Koy şimdi.
Anne. Ayşe. Elimi tek. O zaman tek tek koyuyorum. Bir tane mi koyacağım hepsine?
Tamam git. Koy şimdi. Otur Aselcim, otur canım. Hı.
Bir tane mi bir sürü?
Koy her yere bir tane koy, parmağınla aşağı it, bastır. Her yere koy, parmağınla aşağı bastır.
Bir de yerinde. Sollayacak mıyız?
Hı?
Sollayacak mıyız?
Sulayacağız evet. Koy koy koy, dağıt Asel.
Gelecek mi?
Elinle serpiştir serpiştir. Serpiştir kızım. Serpiştir. Bir tane bir tane olmaz. Serpiştir. Ha, ha, aferin. Aferin. Devam et. Balığımız öldü ya, balığımızı gömdüğümüz gibi böyle toprağın içine gömeceğiz. Sonra yeşerecek, çiçeklenecek.
Anne.
Efendim.
Balığımı soğudu ya, bunu çok istedim.
Evet.
Sen istedin mi?
Evet.
Bode. Benim hep torba.
Sen de mi özledin balığı?
Aha. Bunu da şuraya diktik mi?
Tamam, dik.
Torbanın üstüne dikmek istiyorum bu kadar. Allah çok aldım galiba. Bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz. Evet, devam et.
Hadi hızlı hızlı hepsini serpiştir kızım. Sabaha kadar bitiremeyeceksin beş altı taneyi.
Buraya ekmiştim ben.
Sen serpiştir üstüne, sonra parmağınla toprağa bas.
Ay şurası bozuldu. Bir tane alalım.
Aselcim bir tane bir tane yaparsan bitmez. Üstüne serpiştir. Üstüne serpiştir onu. Anneciğim beni bir dinle.
Ya yap. Ne?
Beni dinle. Üstüne serpiştir onu. Elinle tuz atar gibi üstüne serpiştir. Asel.
Ne?
Üstüne böyle serpiştir. Tohumları serpiştir. Toprağa değil güzelim. Ay. Ekemiyoruz. Arkadaşlar ekmeği bitirdik. Şimdi suluyoruz. Aselcim sula aşkım. Sula fıstığım. Sula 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 sula. Sula. Sula sula sula. Toprak iyice ıslansın. Evet, suladık. İşte bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bize bize beğenip abone olup takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Asel değil mi? Bizi takip etsinler değil mi? Söyle de bana abone olun.
Abone olun.
Beğeni yapmayı unutmayın.
Beğeni yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.